Ekonomik gidişattan memnun musunuz?
Ben çok memnunum.
Neden?
Ne bileyim uçuyoruz kaçıyoruz. Ya yok ya yapamıyorum. Espri yapacağım da yapamıyorum. Onu bile yapamıyorum ya. O kadar sinirliyim. Yani espri bile olmuyor. Ben kendim yurt dışından geliyorum.
Nereden geliyorsunuz abi?
Ben Hollanda'da. Yani bak espriye bile ben o kadar doluyum. İnsanları burada gördükçe ben çıldırıyorum yani. Yani böyle bir şey olamaz ya. Yani euro yirmi lira olur çok iyi. on lira olur çok iyi. Ya böyle bir şey var mı? İnsanlar biraz akıl olur, nizam olur, bir şey olur yani ya. Yani bir günde yirmiden ona düşer mi ya? Böyle bir şey var mı?
Abi çıkınca dış güçler
Abi çıkınca güzel. İşte karşı çıktığı için böyle oldu. Şimdi çok fazla bir şey de söylemeyeceğim de yani korku var biraz. Çıkınca ya işte dik durdu falan filan bundan oldu işte Türkiye gerçek gücü, süper gücüz, dünya lideriyiz. E tamam güzel kabul ettim. Ya inerken ne oldu yani? İşbirliği mi oldu dış güçlerle? Yani üç saatte bir şey olur mu böyle bir şey? Yani insanlar biraz ya ne diyelim yani ben bir çok bir şey diyemem. Zeka bir, bir şey var yani ya. Be- beyin diye bir şey.
kur düştü abi.
Abi düştü de yani o zaman ne oldu?
Kur düştü ama fiyatlarda...
İşbirliği mi oldu o zaman yani? Yani çıkarken dış güçler inerken o zaman kendi söylediğine çeliştin yani. İşbirliği mi yaptınız? Var mı böyle bir şey? Tabi bunlar hepsi safsata. Böyle bir şey yok. Hiç böyle bir şey yok. Gayet işte böyle yönetiliyoruz.
Bir şey sorabilir miyim abi?
Tabii sorabilirsin.
Genelde yurt dışından gelenler oranın durumunun kötü olduğunu, Türkiye'nin çok iyi olduğunu söylüyorlar. Bunu neye dayanarak söylüyorlar?
Ha tamam şimdi onu söyleyeyim ben sana. Buradaki yaşayan bizim vatandaşlarımız, bunlara hiç kızmıyorum ben. İnsanlar burada yaşıyor, burada yaşamak zorunda, burayla geçinmek zorunda. Uyumak zorundasın bir nevi. Ama sen yurt dışından geleceksin buraya, euroları alacaksın. Sonra diyeceksin ki Avrupa batıyor, Hollanda batıyor, şu batıyor, bu batıyor. Gelip buradaki insanlara yalan söyleyeceksin. Ben bunu kaldıramıyorum. Böyle bir şey var mı ya? Avrupa nasıl batar ya? Ben orada yaşıyorum. Ya ben özellikle yurt dışındaki Türklere çok kızıyorum. Yalan söylüyorlar millet. Gel buraya yaşa. Yani bu yurt dışı bu kadar kötüyse ne işin var senin orada? Lafa gelince o vatanım canım canım canım. E gel buraya vatanında yaşa o zaman. Avrupa bu kadar kötüyse sen orada ne işin var? Vatanını bu kadar çok seviyorsan gel burada yaşa. Yani futbol takımı tutar gibi parti tutulur mu ya? Yani bu ülkenin bu gençlerin geleceğiyle bu kadar oynanır mı? Avrupa'da yaşıyorsun, orada oy veriyorsun. Buranın milleti kaderiyle oynuyorsun burada. Sonra bir de yalan söylüyorsun. Ya bu kadar olmaz ya. Yani göz göre göre yalan söylenir mi ya?
Sizce neden yalan söylüyorlar abi?
İşte futbol takımı tutar gibi ben Galatasaraylıyım. on dördüncü küme düşecek ama ben Galatasaraylıyım. Bu değişmez. Ama bu futbol takımıdır. Ama parti, ülkenin geleceği, çocukların geleceği futbol takımı gibi tutulur mu böyle bir şey? Sen kafan çalışmıyor mu? Bu iş böyledir. İyi yönetiyorsan oyunu alırsın kalırsın. Kötü yönetiyorsan oyunu alamazsın gidersin. Ya ölene kadar böyle bir şey var mı ya? Allah ömrümden alsın şuna buna versin olur mu böyle bir şey? Dini de alet ediyorlar. Ya böyle bir mantık var mı? Allah ondan alsın ömrümü buna versin şuna versin. Ya versin senin ömrünü de benimkini vermesin. Benim hakkımla oynama. Şu gençlerle oynama. Böyle bir şey var mı? Kardeşim bu iş bellidir, matematik işidir ya.
iki, iki, dört. Ne aldın bugün? üç lira. Yarın aldığın şey beş lira mı? Öteki gün on lira mı? E görüyorsun bunu. E yönetemiyor. Yönetemiyorsa başkası gelir. Bir de millette dalga geçiyorlar ya. Adam yokmuş, adam yok. Ya bu ülkede nasıl adam yok ya? Şu memlekette adam yok mu ya? Ben Türk'üm kardeşim, hakaret ediyorsun bana. Ne demek adam yok? İşte ben adamım. Bunlar da adam, bunlar adam değil mi? Böyle bir şey olur mu?
Abi parti kur oy verelim.
O giderse bu giderse batarmış batarmış. Ya ülke batar mı ya? Ya ben sinirleniyorum, böyle bir şey olur mu ya? Türkiye Cumhuriyeti batar mı kardeşim ya? Nasıl konuşuyorsun ya? Senin özel sevgin varsa var, o seni ilgilendirir. Beni ilgilendirmez. Git seviyorsan sev. Benim de sevdiğim adamlar var. Ama ülke batar mı yani o giderse bu gelirse? Olur mu böyle bir şey? Ya çok doluyum. Ve müthiş doluyum yani.
Bir de şöyle bir şey var abi. AK Parti giderse din elden gider diye bizi.
Ya öyle bir şey olur mu ya? Ya öyle bir şey olur mu ya? AK Parti giderken ya, ya bu nasıl bir kafadır ya? Ya AK Parti giderse din gider mi? Ya da C H P giderse din gider mi? Şu giderse din gider mi? Böyle bir şey olur mu ya? Bu dini onlar mı getirdi? Kim getirdi bunu? Dini de bilmiyorlar ya. Bu din ne zaman geldi? Ne zaman geldi? bin beş yüz yıl önce gelmedi mi? Vahiy ile gelmedi mi? Hazreti Muhammed'e gelmedi mi? Öyle bir şey olmadı mı? Yani o giderse bu giderse din gider mi? Böyle bir saçmalık olur mu? Yani bu memlekete gitmeyecek hiç en bir şey varsa o dindir zaten. Ha o on altı tane ülke batırmışız, on altı tane kurmuşuz. Bak o gidiyor. Gidiyor geliyor. Farkındasın değil mi? Türk tarihine bir baksınlar. on altı tane batmış, on altı tane çıkmış. Ülke kuruluyor gidiyor. Ama din, din hiç öyle bir şey oldu mu? Allah'a haşa, yani bunlar ben anlamıyorum. Allah'a haşa din elden gider mi ya? Müslümanlık elden gider mi ya? Böyle bir şey var mı? Kim götürecek bir de ya? Kimin gücü yeter ya? Ben o muhabbete hiç girmiyorum. Sen, sen, siz bana ekonomi sordunuz, ben ekonomiyle konuşuyorum. O din muhabbetine ben hiç girmiyorum. Yani öyle bir tartışma olmaz zaten. Herkesin dini kendine. Namazını kıl, orucunu tut, mevlütünü oku, ya, her şeyi yapır, yapıyor. Seni ilgilendirmez. Seni ilgilendirmez.
E niye o zaman burada bunların
Kişiye özeldir. Namaz kılarsan kişiye özeldir. Allah, Allah o, o zaman geldiğin zaman bana, sana, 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 sana demeyecek ki şunu, seni ilgilendirmez o. Sen kimsin de bana soruyorsun oruç mu tutuyor, namaz kılıyorum? Sen kimsin? İşte böyle kafalar. Oruç tutuyor mu? Namaz kılıyor mu? Ya sen kimsin bana soruyorsun? Sen kendini şık ya şık koşuyorsun ya. Bunlar Müslümanım diye geçinen ilk lafa namaz kılıyor mu, oruç tutuyor mu? Ya sana mı sordum ben namazımı, orucumu? Kılıyorum, kılmıyorum. Kılan olur, kılmayan olur.
Bir kere namazla oruç zaten kişinin Allah'la olan bağlantısı.
Sen ya arkadaşım sen şık mı koşuyorsun ya? Şeye mi geldik? Yani de ahiret zamanına mı geldik de bana soruyorsun oruç tuttun mu, namaz kıldın mı? Senin görevin mi bu? Çıldırtmayın adamı. Kim sorabilir kime ne kıldığını?
İslam'da hiçbir zaman mecburiyet yok.
Böyle bir şey olur mu? Ya bak bu, bu muhabbete hiç girmiyorum.
Dinde sen Müslümansan Allah Allah senin aranda dolanır.
Ya öyle bir şey olur mu? Sen ya kimse kimseye soramaz ya. Sen kendini Allah yoruna koyuyorsun ya. Şık haşa, sen kimsin? Gelmiş işte namaz kılıyor mu, oruç tutuyor mu? Sen kendini ne sanıyorsun? Sen hesabını git başka yerde ver. Bana da sorma. Devlet yönetimiyle bu işlerin bir alakası yok.
Abi namaz, oruç Allah Allah senin aranda.
Mikrofona geliyor.
Hayır.
Namaz, oruç Allah Allah senin aranda.
Müslümansa devlet müdahale eder.
Edemez.
Edemez abi.
Edemez. Şık koşuyorsun.
Dev, devletin devletin işi devletin işi
Şık. Şık koşamazsın.
Sen konuşma.
insanların işiyle uğraşmak.
Sen kimsin de konuşuyorsun?
Şık koşamazsın diyorum. Ko- konuşamazsın demiyorum.
Ha bak kardeşim.
Konuşursun abicim. Sen de fikrini söyle. Diyorum ki şık koşamazsın.
Şimdi bir, bir dakika bir dakika. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediği zaman bir dakika sor.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Dur konuşma, ben konuşuyorum.
Sakin ol, sakin ol. Sakin. Burada kavga etmiyoruz.
Kamerayı kapatmadan abi.
Kavga değilse ben müdahale etme benim konuşmamı.
Kavga etmiyoruz burada ya.
Ya bir Müslüman bak ben.
Abi siz şimdi yanlış anladınız.
Bir Müslüman la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedikten sonra Kur'an hükümlerine bağlı kalır. Devlet de onu Müslümanız devlet ise ona müdahale eder. Sadece şey, şeysini alır, vergisini alır, şunu alır, bunu alır, onu haklarını şey der. Ama öbürüne de zoraki kıl veya bir oruç tut diyemez yani, demez. Anladın?
İşte biz de aynı şeyi söyledik zaten.
Abi ben ne dedim şimdi?
Dem karıştırmıyorsun sen.
Aynı şeyi söyledik.
Ben ne dedim şimdi? Ben anlamam.
Aynı şeyi söyledik zaten.
Ben ne dedim yani? Ben onu demedim mi?
Aynı şeyi söyledik. Aynı şeyi söyledik.
Abi de aynı şeyden bahsediyor.
Bir dakika.
Ben onu demedim ki.
Aynı şeyi söyledik.
Abi aynı şeyden bahsediyor aslında.
Ben öyle bir şey dedim
Evet,
Bak kızım,
zaten.
evet.
eğer Müslüman isek buralara o yüzden adam doldurmuş. Yarın şey yılbaşı ne yılbaşı? Yılbaşı ne yılbaşısı?
Abi.
Kimin yılbaşısı ya?
Yıl...
Allah Allah ya.
Hayır hayır abi bak yılbaşını yılbaşı mılbaşı tamamen senin kendi bileceğin.
Muhabbetlere girmeyelim. Ben bu, bu çok şey söylerim de ben o konulara girmeyelim. Bu tabii son sözümü, kusura bakmayın. Ekonomi işi böyle. Ekonomi işi böyle. Hollanda batmıyor kardeşim. <laughs> Almanya da batmıyor. Bak bir artış var. dört beş puan bir enflasyon olayı var Avrupa'da.
Faiz de haram bak.
Şey dört beş puan bir artışlar oldu orada da.
Faiz de haram.
Ama tek sebebi var. Pandemiden dolayı artış oldu.
Allah'a çok.
Ama euro yerinde duruyor. dört beş dönem hissediyorum yani. otuz sent, kırk sent, elli sent ekmek atıyorum. bir euro iken, bir euro iken bir yirmi oldu, anladın mı? Enflasyonda bir artış var. Ama üç, dört, beş yüzdesi. Ya burada kaç arttı kardeşim yani? Pandemi var ama yüzde yüz pandemi diyemez. Bir terslik var. Yani bir şeyler güzel gitmediği belli. Yani bazı şeyler güzel gitmiyor, gün gibi de açık. Ha, düzeltirse daha seçime var. Bir buçuk yıl var seçime. Bir buçuk yıl var.
İşte bu ayrışım
Bir buçuk yıl bazı şeyler düzelebilir. Ekonomi düzelir. Ekonomi düzelir. Türkiye, Türkiye güçlü bir ülke. Türkiye'nin ekonomisi güçlü bir ülke. Avrupa'nın yanındasın, Orta Doğu'nun yanındasın.
ayrışım ayrışım
Petrolün dibindesin, sermayenin dibindesin. Sen ortadasın.
Buna ne lazım? Güçlü kadrolar, bu ikisini birleştirecek, harmanlayacak insanlar lazım. Kalifiye insanlar, bilgili insanlar, dürüst insanlar düzelir. Niye düzelmesin? Nedir yani? Türkiye yetmişli yıllarda, seksenli yıllarda o zorlukları yaşamadı. Ambargolara karşı çıkmadı mı Türkiye? Ambargolara dik durmadı mı? Ekonomi yüzde batmadı mı? Bat, yani batmadı da yani. Çıktık. Çıktık. Çıktık, gene çıkarız. Gene çıkarız. Hiç sorun değil. Gene çıkarız. Ama ya biraz düşünelim ya. Biraz düşünelim yani. Niye iyi gitmiyor, niye gitmiyor? Yani her şey bu dış gücü, bu şey, bu şey. Ben Hollanda'dan geliyorum kardeşim. Hollandalı'nın Türkiye ile hiçbir alakası yok. Bağıra bağıra söylüyorum. Çünkü niye? Ben nankör değilim. Ben namkör değilim. Ben orada kalıyorum. Orada kazanıyorum. Çeliğim çocuğum orada büyüyor. Namkör değilim. Ben orada ekmek yiyorum. Ama vatanımı da seviyorum. Onun için buradayım zaten. Oy verdin mi diyeceksin. Hayır, bir kere oy kullanmadım. Vatandaşlık hakkım var. Türk vatandaşıyım ben. Ama oy kullanmam. Bu insanların hayır. Hollanda'da kalıyorsan gelip Türkiye hakkında oy kullanamazsın kardeşim.
Abi sen Türk vatandaşı değil misin abi?
Türk vatandaşı. Ben Hollanda'da yaşıyorum. Vergimi oraya veriyorum, orada kazanıyorum. Senin geleceğinle ben partiyi seviyorum, sevmiyorum. Ben burada oy kullanmam. Ben,
Sevmekle alakası yok abi. Hangisi yöneteceksen oy vereceksin zaten. Sen sevdiğine mi oy veriyorsun?
Şimdi hayır, arkadaşın dediği çok doğru.
ben yurt dışında kalıyorum.
Yurt dışında kalıyorsa, yurt dışında kalıyorsa yurt dışındaki
Genç, genç anlamıyorsun. Ben yurt dışında kalıyorum. Ben orada yaşıyorum.
Tamam şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim.
E madem ki sen bir dakika bir dakika.
Bir dakika. Bak şimdi.
Gençler.
Anlamadım.
Dayı bir dakika.
Üstüne kayıtlı mal varlığın var mı burada?
Çıldırıyorum bak.
Evin, tapun var mı burada? Paran var mı? Madem öyle diyor, onlar da olmaması lazım.
Neye uğra... Neye geleceksin onu anlamadım.
Tamam.
yani burada niye oy kullanmıyor anlamında söylüyor.
O zaman o zaman Hollanda'nın hakkını savun.
Ben yok. Savunmuyorum.
He.
Savunmuyorum.
Bak bak.
Madem burada oy kullanmayacaksın, evinde olmaması lazım.
Şimdi sana şunu söyleyeyim. Yurt dışından bir saniye abi, bir saniye. Yurt dışına adam geliyor buraya milyarlarca dolar yatırım yapıyor. Değil mi?
Ya, yani yapmasın mı?
Bir sürü dış yapsın yapsın abicim. Yapıyor. O adamların burada oy kullanma hakkı mı oluyor o zaman? Oy mu kullanıyorlar? Nasıl ne alakası yok? Senin sorduğun cevaba
Akrabasını şimdi beni küfür ettirme bak burada.
Benim burada da malım olsun istiyorsun.
adam buraya yatırım yapar. Yatırım yap. İyi değil mi? Güzel değil mi? Değil mi? I N G Bank Hollanda'da biliyorsun. I N G Bank. I N G Hollanda. Şimdi I N G'nin sahibi gelip Türkiye'de seçimlerde de oy mu kullanıyor?
Bak bak. Beyefendi. Dur bunun cevabı vereyim burada dur.
Kullanmıyor. Adam yatırım yapıyor buraya. Yatırım yapıyor, gidiyor.
Bir dakika.
Ama sen buranın vatandaşısın, Türk
Bir dakika.
Ben buranın vatandaşıyım.
vatandaşısın.
O adam da buranın.
Ama Hollanda'da yaşıyorsun.
Bir dakika.
Hollanda yaşıyorum.
Ama burada mal varlığın var.
Tamam. O
Nasıl oluyor?
Abi kamerayı
Satman lazım o zaman.
yok yok şunu söylüyorum.
kapatmayalım.
O tercih bana ait.
Amca kenara çekilir misin?
Neye sana ait?
Ya dursana bir dakika ben bunun
Bana ait değil mi?
Olur mu o zaman?
cevabı vereyim. Allah aşkına
Nasıl oluyor?
Ait değil mi? Ya ben uygun görmüyorum
cevabı vereyim.
Cevabı versin dayı bırak.
ya.
Allah Allah.
Ben cevabı vereyim dur dur.
Ben kullanmak istemiyorum burada oy.
Hem geliyorsun bu ülkede mal varlığım olsun istiyorsun.
Allah Allah.
Evet.
Ama diyorsun ki ama oy kullanmayayım diyorsun. Nasıl oluyor?
Oy kullanmayın demiyor arkadaşlar.
Hayır ben kullan.
Demiyorum arkadaşım.
Kavgaya çevirmeyin.
Ben kullanmak istemiyorum diyorum.
Adam, adam diyor ki ben orada yaşıyorum, orada
Niye?
Benim tercihim o.
kullanıyorum diyor.
Ben orada oyumu kullanıyorum.
Bunun ayıp bir şey yok diyor yani.
Abi bir şey soracağım.
Ben yaşadığım memlekette.
Bunu kavgaya çevirecek bir şey yok yani.
Adam Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kardeşim.
Abi sen takmışsın vatandaşı.
O zaman kullanacak.
Orada yaşıyor, yaşamak suç mu?
T C vatandaşıysa kullanacak abi.
Abi seni bir
Abi orada yaşaması suç mu bu adamın?
Ya yaşasın, biz bir şey
saniye. Senin <laughs>
Abi abi diyor ki ben orada diyor iyi şartlarda yaşayıp da diyor burada kötü şartlarda yaşayan insanların hakkına girmek istemiyorum diyor.
biz yok ki.
ama senin paşa
Ya o
Abinin söylediği bu.
bak bak senin paşa gönlün
ayrı bir şey bak. O ayrı bir şey. Ama yani o
Bu yüzden oy
için bak bak
ayrı bir şey.
kullanmıyorum diyor.
bak bak senin paşa gönlün için paşa gönlün için iki bin yirmi üçte oy kullanırım, hakkım var.
Yani. E kullan. Ne güzel.
Yok, senin paşa gönlün için kullanırım.
E kullan.
Tam kullanacağım.
Zaten Almanya'da, Avrupa'da yaşayanlar bak.
Arkadaşlar kamerayı kapatmayalım.
Bak.
Olmaz mı ya annem babam? Tabii
Avrupa'da yaşayan herkes bu ülkeyi kötülüyor.
Onlar burada bu milleti değil mi?
Niye kötülüyor kardeşim o zaman ya?
Buranın ekonomisine giriyor.
Ülke kötü değil.
Nasıl
Ülkeyi kimse
Buranın
kötülemiyor?
kötüleyemez.
Nasıl kötülemiyor?
ekonomisine giriyor. Eğer ekonomi
Her şeyi
Kimse kötüleyemez.
kötüyse başka adam gelmesi
kötülüyor ya.
Ülke değil kötü.
için yardım bile bir oyla edebilir.
Kötülüyor, kötülüyor abi.
Yönetim kötüyse ülkenin bir suçu yok.
E, doğru. Annem babam yok, ben anladım seni
Hükümeti kötüle
Biz
değil mi? Ben
ama devletini kötüleme.
yıllardır Türk, Kürt, Laz, Çerkez bir arada
Ya olur mu ya?
benim fikrim başkaydı aslında yani.
yaşadık mı kardeşim?
Ben neyse
Yaşıyoruz değil mi? Bizim işimizle
Allah Allah.
yok
Abi çok
uğraşsınlar, aşımızla uğraşsınlar,
olay Allah var.
Öyle değil abi. Bak internete gir, nasıl kötülendiklerini gör.
maaşımızla uğraşsınlar. Türk'ü, Kürt'ü bilmem neyi ayırmasınlar. Biz yıllardır Kürt'le bir arada yaşıyoruz.
Gör abi gör.
abi biraz şöyle
Her şeyi karşılaştırıyor.
Çerkez'le de bir arada yaşıyoruz
kayalım, kamerayı kapatmayalım.
Ne alakası var?
yıllardan beri.
Heh.
Herkes iç içe yaşıyoruz. Yani ya sen ben ben kardeşim ben şuna karşıyım. Ben şuna karşıyım.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysa
Öncelikle öncelikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı mıyım ben?
Abi tek tek konuşalım.
kullanacak.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysam şayet ben ben iyi haklara sahip olmak istiyorum. bin dokuz yüz altmış bir lira maaş bağlandı bana, emekli maaşı. Soruyorum sana ne alırsın?
Bak bak.
Ha, yirmi yirmi sekiz sene bir fiil sigortam var benim.
Yükseltsinler, onda yok. Bak ben bir şey demiyorum. Benim farklı bir şey konuşuyor arkadaş. Bak hayır.
Hayır, farklı bir şey konuşmuyor. Arkadaşım dediği
Ben orada
Vallahi biz
çok mantıklı.
yaşıyorum, burada oy kullanmak.
Çok mantıklı.
O zaman burada oy kullanmak istemiyorsan buradan da mal varlığı edinme ya.
Adam kötü bir şey demiyor. Hayır, adam kötü bir şey demiyor. Burada ayrıştırmaya çalışan şahıslar var.
Niye?
Bir tanesi demin diyor ki namaz kılmayanlar hesap sorulacak.
Bak Almanya'da kazandığı bir sürü euro ile buradan bir sürü ev alıyor.
Ya namaz nedir abi?
Niye alıyor o zaman?
Bir şey, özür dilerim, bir şey söyleyebilir miyim?
Piyasayı yükseltiyorlar. Kirayı yükseltiyorlar.
Çok özür dilerim, bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Namaz, oruç kişinin kulla arasındaki,
Bir dakika ya, o bu
Ben tanımıyorum onu.
e, Allah'la kul arasındaki olan bir şey midir?
Sen bir şey demiyor mu? Bana bir şey demiyor.
Yoksa yoksa namaz kılmayan yok Hristiyandır, yok Müslümandır mı?
Ben teşekkür ettim. İyi günler.
Ben teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Ama elhamdülillah
Ge- geçmiş olsun Arif.
Namaz kılmak, namaz kılmak Allah'la senin, Allah'la benim kulluk borcum değil mi?
namazını da kılacaksın, orucunu da tutacaksın. Tamam mı?
Allah'a ben kulluk borcum öderim ödemem, Allah bilecek onu.
Onu yok diyemezsin. Ona da yok diyemezsin.
Ya senin bir oy yok mu?
Ama ama bir dakika abi, bir dakika.
O zaman oyu verme.
Bir dakika baba.
Karalama. Oy verme.
Bir dakika baba, ben kimseye karalamıyorum. Dur, bu, bu, şov yapma burada.
Bak.
Tamam mı? Şov yapma.
Bak soru şu, soru şu.
Burada kavga gürültü için değiliz.
Şimdi arkadaşım Hollanda'da
Biz sadece diyorum ki ben
Sen çıkarıyorsun.
kazanıyor, buradan evi rahatlıkla alıyor mu?
babacığım ben kimseyi kötülemedim.
Alıyor.
Hanımefendi ben kimseyi kötüledim mi?
Piyasayı yükseltiyor mu?
Ben kimseyi kötüledim mi?
Yükseltiyor. Bu kadar basit.
Sen kimi, kimin vekilisin ya?
Şimdi bak
Kendin,
Babam.
mahallede adam geliyor.
kendinin vekilisin
Bir
Kim aldı?
ya.
Kim?
saniye, bir saniye.
Kim aldı doları? Kim bozdu? Kim aldı? Cevabını ver. Kim aldı? Sen aldın mı?
Hayır ben almadım. Niye alayım ya?
Şimdi şimdi arkadaşlar burada bak
Şimdi halka bak. Şimdi
Taraftarlarını
burada şurada bakın bir şey
göstereyim kaç lira para var.
taraftarlarını
söyleyeceğim. Çok özür
Ben şunu diyorum.
aldırdı, planı kurdu.
abi bir şey söyleyeceğim. yüz elli kişi var şurada.
Arkadaş Hollanda'da yaşıyor.
Bak bir şey diyeceğim.
Parayı alıyor.
Abi.
Geliyor buradan istediği evi istediği fiyattan alıyor.
Abi.
Sonra o fiyatlar, tüm evler o fiyata çıkıyor.
Abicim bir saniye lütfen bir şey söyleyeceğim.
Çıtayı onlar yükseltiyor. Onlar yükseltiyor abi.
Abi bir şey söyleyeceğim.